Yaptırdığı estetiklerle sık sık gündeme gelen ünlü şarkıcı Seda Sayan son olarak Barbie bebek uygulamasıyla bacaklarını incelttirdi. Sayan işlemin ardından süper mini şortuyla kamera karşısına geçti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz yıl kendisine yaşça küçük meslektaşı Çağlar Ökten'le nikah masasına oturan Seda Sayan yaptırdığı estetik işlemlerle adından söz ettirmeye devam ediyor. Yüzüne birçok kez estetik yaptıran şarkıcı bu sefer de bacaklarına işlem yaptırdı. otuz sekiz santim incelen ve zayıflayan Seda Sayan bacaklar için Barbie bebek uygulaması yaptırdı. Oldukça ince görünen şarkıcı işlemlerin ardından yeşil süper mini şortuyla kamera karşısına geçerek yaptırdığı işlemlerini anlattı. altmış yaşındaki Sayan önce yüzüne ip askısı işlemi yaptırmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.